Estağfurullah abi. Yak lan yak. Kardeş. Hı. İçeride tasın içinde jileti bulduğunda... ...bir an ölümümü düşün aklıma çocuklarım geldi. Nesrin geldi. Derya geldi. Ürperdim. Ama hiç korkmadım. İçimden dedim ki... ...ben ölsem de... ...çocuklarımın boynunu bükük bırakmayacak... ...bir can kardeşim var. İşte o... ...bana öyle bir kuvvet verdi ki... ...dedim ki... ...ölmeyeceğim lan, ölmeyeceğim lan. Can kardeşimin sırtına bu yükü koymayacağım. Eyvallah. Kimi sevdiysem teker teker kaybediyorum memati. Sıkma canını abi. Polat kendi başının çaresine bakar. Bakar. Benim elimi kolumu bağladılar. Ya söz dinleyeceğiz. Ya söz söyleyeceğiz. Ama ne olursa olsun kardeşime can borcumu ödemeden bu dünyayı terk etmeyeceğim. Bu da benden sana son sözdür.